Yeni günden herkese merhaba.
Herkese günaydın.
Varınca görüşürüz arkadaşlar. Çok uykuluyuz. İşte sürpriz. Günler, aylar sonra artık kendimizi doğaya saldık. Ve şu an burada kimse yok. Şansımıza zaten hafta içi olduğu için. Sen her geldiğimizde burada mı oluyorsun? He? Ama sen çok gelme, ben korkarım o kadar. Evet arkadaşlar, burada birçok masa var bu şekilde. Hatta sizle beraber buraya gelmiştik. Gerçekten buraya bayılıyoruz. Karaöz'deyiz şu anda. Ve şöyle tam güneşin karşısında denize sıfır bir masa. Şimdi buraya kahvaltımızı kuracağız. Bu arada hepinize günaydın. Saat dokuz buçuk arkadaşlar. Evden çıkarken saat dokuzdu. Ee, çok konuşup oyalanmak istemedik. Çünkü yolda yavaş yavaş gelmek istedik. Hava soğuk olduğu için.
Evet.
Ümit Bey günaydın.
Günaydın.
Hala maske var. Sal artık maskeni. Kimse yok.
Aynen doğaya geldik.
Dağdayız.
Maske çıkaralım.
Mis gibi gerçekten ya. Bugün bütün güneş vitaminimi almak istiyorum.
Ama gerçekten evet çok soğuktu, titredim yani.
Evet ama önlemimizi bayağı iyi aldık.
Arkadaşlar şu şekilde küçük paketlerden almıştık. Hem pratik olsun diye hem de yanımızda kap taşımamak için. Şimdi şöyle güzel bir peynir tabağı hazırlayacağız. Acaba kamera beni görüyor mu bu arada? <laughs> Tripodu evde unuttuk çünkü.
Görüyordur Evet arkadaşlar, gerçekten harika bir yere geldik. Sabah sabah kalkınca bu manzarayı görmek gerçekten muhteşem oluyor.
Cidden böyle bir memlekette yaşadığımız için çok şanslıyız.
Evet, bence bunun için şükretmeliyiz. Derken o kahvaltı muhteşem.
Arkadaşlar her yerde sunum. Doğada da olsa sunum. <laughs> Sıcacık simitlerimizi de aldık. Tabii artık ne kadar sıcak kaldıysa şu anda bu soğukta.
Evet. Yani o muhtemelen soğumuştur ama olsun. Ama bu kahvaltı her şeye değer.
Evet. Ya bir şey değil mi? Şu manzarada e, kuru soğan ekmek yesen yine de hakkıdır. O derece diyorum yani.
Aynen aynen, gerçekten öyle aşkım.
Evet şimdi ama en büyük sorunumuz var arkadaşlar. Ee, bıçağımızı evde unutmuşuz ve ben domatesleri burada taze taze doğramak istiyordum.
Olsun, o bıçaklar güzel kesiyor.
Neyse hayırlısı diyorum. Şöyle tabağımızı ortaya koyalım. Burada domatesimizi ve simitleri ayarlayacağım. Bu domatesler acaba kesilir mi?
Kesilir aşkım onlar.
Bir şey değil mi?
O, o bıçak keskin dedim ya ben sana.
Helal olsun, cidden kesiliyor. Bakar mısın ya? E çok iyi.
Evet ki.
Evet çok pürüzsüz kesmiyor belki ama
Tabii canım. O aşkım iyi yani sonuçta.
yani şu an doğa şartlarında çok çok iyi yani.
Sonuçta biz de bunu
Vallahi iyi. Biraz senlik doğrayacağım Ümit. Böyle büyük büyük.
olsun olsun ya, zaten tam acıktık. İyi olur.
Evet canlar, biz Allah'ın izniyle soframızı kurduk şu şekilde. Hatta Ümit Bey artık ben daha fazla dayanamayacağım dedi ve başladı.
Aynen aynen.
Ümit Bey afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, şu manzarada kahvaltı yapmak nasip oldu ya aylar sonra. Şu an mutluluktan uçmak istiyorum yani. Gerçekten. O zaman bize afiyet olsun. Evet canlar, gördüğünüz gibi masa boşaldı. Hepsini yedik. Ne var ne yok indirdik mideye.
Evet. Karnımızı doyurduk.
Ve evet, çay keyfimizi de yaptık. Yani dedik ki bir termos ağzına kadar doluydu. Nasıl bitti? Olsa daha hala içerim yani.
Yani niye bitmesin yani?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sohbet muhabbet çok güzel geçti.
Evet.
Ve şöyle var ya, güneşin önünde resmen güneş banyosu yaptık arkadaşlar kahvaltıdan sonra.
Evet, gerçekten çok güzel ya.
Aynen. Ee, şimdi böyle sizlere bir görünmek istedik. Sonra kamerayı kapattıktan sonra bol bol fotoğraf depolayacağız.
<laughs>
Gerçekten ben fotoğraf çekinmeyi özledim. Artık Instagram'dan mesaj atıyorlar, biliyor musun?
Evet, fotoğraf çekilmek ne diyorlar?
Ciddi anlamda mesaj atıyorlar. Neden görünmüyorsun? Neden hiç story atmıyorsun? Arkadaşlar nasıl atabilirim? Nasıl? Evden dışarı çıkmıyorum. Ee, tek attığım hikaye.
Evet, bugün bol bol çekinebilirsin aşkım.
Evet, bugün bol bol atacağım. Bugün sıkılsınlar. Özlediklerinin hasretini gidersinler.
Aynen.
<laughs> Ee, artık arkadaşlıktan belki de çıkarır bazıları beni. Evet, bu şekilde arkadaşlar, çok çok özlemişim.
Gerçekten çok güzel ya.
Ümit zaten kamerayla ilgilenmiyor. Şu an sadece anın tadını çıkarıyor ki bence doğru yapıyor. Sizlere de şöyle. Şu manzaranın nasıl tadı çıkmasın ki zaten, bakar mısınız? O kadar şanslıyız ki gerçekten. Yazın burada arkadaşlar yer bulmak neredeyse imkansız.
İmkansız imkansız.
Ve şu an sadece burada biz varız.
Sabahtan
Anın tadını o kadar güzel çıkarıyoruz ki. Evet, ama sizlere de tabii arada görünmekten kendimizi alakoymuyoruz. Evet, bu şekilde artık e, fotoğraflarımızı çekindikten sonra yavaş yavaş e, Ümit dükkana geçecek.
yolculuk vakti.
Ben de eve geçeceğim.
Evet.
Bu şekilde evde görüşürüz. Şeyimiz kalmadı.
Çöpleri de topladık. Evet. Hiç gitmek istemediğim şu güzel yerden gitmek zorunda olmanın acı mutsuzluğunu yaşıyorum. <laughs> Hadi o zaman gidelim kaptan. Sür mutluluğa.
Evet canlar, biz geldik Allah'ın izniyle. Ümit Bey tabii işe gitti. Ben de eve geldim. Önce beni eve bıraktı. Sonra kendisi işe gitti. Şimdi ise çantayı boşaltıp işe koyulma vakti. Daha sonra artık nasıl geçer gün bilmiyorum. Ama videoyu daha fazla uzatmamak adına size burada veda edeceğim ve yeni vloglarla yine karşınızda olacağız. Bizi buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı ve bizlere abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.